Hazreti Musa aleyhisselam bir fakiri görür. Fakir, giyecek elbisesi olmadığı için kumun içine girmiştir. Fakir adam Musa aleyhisselama dönerek, "Ya Musa, bana dua et, Allah bana yetişecek kadar dünyalık versin," der. Musa aleyhisselam ellerini açıp dua eder. Hak Teala fakire dünyalık verir. Bir müddet sonra Musa aleyhisselam bir kalabalık görür ve yaklaşarak ne olduğunu sorar. Kalabalığın ortasında daha önce gördüğü fakirin olduğunu öğrenir. "Bu ne hal, ne oldu?" diye sorar. Oradakiler, "Bu adam şarap içmiş, kavga etmiş ve kavga ettiği adamı da öldürmüş," derler. Bunun üzerine Musa aleyhisselam Allah'ın adaletine imanını tazeleyerek bu cüretinden dolayı tövbe eder ve şu ayeti okur. Eğer Cenab-ı Hak kullarına rızkı lüzumundan fazla verseydi, yeryüzünde azgınlık yaparlardı. Allah herkese layık olduğu şeyi vermiştir. Öküzdeki iki boynuz eğer eşekte olsaydı kimseyi yanına yaklaştırmazdı. Bazı acizler vardır ki kuvvet kazandıkları anda kalkıp diğer acizlere zulmederler.